Video. Arkadaşlar bugün EPİC MİNİGAMES oynayacağız. EPİC Mini Game. Kulaklarınız patladı değil mi? Üstüme bal dökülmüş. Bakın beş saçım. Yanımda iki tane kuş. La kola örümcek. Arkamda iki tane şey var. Saçım beş tane nasıl? Mükemmel. Ben zekiyim. Zeki bak yanında kaplumbağa var. Saç kurutma makinesi verilecek hayatta kalan son üç kişiden biri ol. Açarım ben de. Hı, öyle gidersin işte mal. Evet zıplayacağım. Hmm! Böyle oyun mu olur? Kazananlar altı yüz altmış altı. Bu kim, mini oyuncu diyor. Mini oyuncu mu? Ben zekayım zeka. Kafamdakini böyle yaptım. Zeka kafalı. Gösterir miyim bilmiyorum kafam. Bir de Yiğit'ten hiç haber alamıyorum. Ne oldu acaba? Çok soru işareti o. Tek soru işareti. Yiğit video izliyorsan yoruma yap. Yorum, yoruma yap. Yoruma yap. Yorum yap Yiğit. Neyse. Bu ne? Üşümür Emir T R bir şey platform yapıyor. Ölmeye hazır olun. Oha herkes öldü. Yine şunun ayısı ölecek tam. Ya ayısına bak nasıl ölmüyor ayısı. Önde kaç kişi vardı şuna bak. Oha adam. Adam öldü, iki kişi kaldı yuh. Ben yukarı çekersem görürsünüz. Göremezsiniz çünkü güzel oynuyorlar. Oyun çok kolay ama. Nasıl o kadar kişi vardı? Mario oynuyor benim gibi. Ya! Pikachu. iki yüz otuz param varmış. Ben şey alacaktım. Bunu mu alacaktım?
Kılık değiştirmesi. Oha, ben onu alamam. Ne, bunu almayacaktım. Şunu alacaktım. Nasıl yüz kapatıyor? iki yüz elli, üç yüz on. Ezici kalıntılar mı? Dan dan da dan dan. İnşallah hemen yükler videoyu. Yerde delik bul diyor. Bura delik mi? Delik. Bu oyun çok kolay değil. Nerede la ezik? Nerede? Ölüyorum. Biye biye. Lan öldüm. Kelmal. Şunun tipe bak, noob bu. Ben daha iyiyim. Heharım ben, hehar. Hehar. Me. Hehar me. Boğazım acıyor. Boğazım. Boğazım bu ne, ben bunu sevmiyorum. Hecar mi? Ben he hecarım. Hecar. Bu ikinci deneme videonun inşallah sesim iyi geliyordur acaba. Sesi aç. Bu kim? Yeteneksiz mi? Ne saçılacak? Burası. Ne video izliyormuş. Ben yenerim. Legolas. Easy. Easy. Bir de burada başlatıyor ya. Ben nasıl birinci olabiliyorum? Neyse. Muz adam beni yendi. Ben nereye gittim? En son videonun sonuna bakacağım. Nereye gittim? Nereye gittim? Aa, bunun ayağı yok. Ayaksız yazık. Bunun kafası yok. Kafasız yazık. Bunun rengi pembe yazık, pembe renkli. Bowling telaşı yazık. Bowling atıyor yaz. The Steel Eagle tarafından bowling telaşı. Easy boy. Atla bowling topunu hadi. Atla hadi.
Benim içinde bir sürü insan varmış gibi gözüküyor. Aa, bu şey Şirin Baba. Ölecek Şirin Baba, yazık. Şirin Baba, Şirin Baba'nın üstünde köpek var. Şirin Baba. Evet, bu oyun çok sıkıcı olacak. Bari böyle yapayım. Atla hadi. Oyundan mı çıktı? Ya bak bu muz adam. Şirin Papa. Zor diyor. Zor diyor. Gel la bowling topu, korkmuyorum sende. Aa, adam oyundan çıkmadı. Oyun saniyesi bitti. Kazananlar yuu durut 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 üç bin bir T R durut. iki yüz kırk liram var, ne yapacağım ben? <gasps> En sevmediğim oyun. Server eşit olması lazım bunun için. Serverde kaç kişi var sayalım mı? Sayalım. E birle sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on biri ikiye bölemiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir kişi fazla çıktı. Kimden bir kişi fazla çıktı? Ver lan benim yerlerimi. Ya Doran. Benim takımdakiler hiç yardım etmiyor ya. Şirin babaya bak. Neyse ben de onların yerini alayım. İnşallah maviye nerede dua edin arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Hayır. Hayır. Mavi yensin hadi, mavi yensin. Mavi yensin. Hadi. Lan mavi yenecek. Hmm, bir yeneriz ya. Böyle oyun mu olur? Gözümün önünde adam oyundan çıktı.
Canım sıkıldı. Bu ne? İnsan oturtturur içine, bu ne? Keşke cipi çekseydim ya. Çekilin ya. Ya! Vakka! Böyle şey mi olur ya? Ben böyle şey kabul etmem. Yenersem kabul ederim de yenemezsem kabul etmem. Orada ikisi iki saat düşürdü, şuna bak. Ya son nerede? Hmm, orada kalmış yazık. Yani ben sekiz saniyede bitiremem. Hmm. Bunlar hacker açmış, hacker. Bak bende bir sarı, bir mavi, bir kahverengi, bir tane de bir tane de sarı var, bir tane de mavi var, bir tane kahverengi var. Böyle bir tane daha kahverenginin açık rengi var. Bak şurada. Yanında bloksi kolalı örümcek. Burada kuş. Hmm, içimi görüyor. Beynime bakacağım. Beynim. Ne? İnşallah önüme gelecek kristal. Kesin buraya kristal düşecek. <gasps> Ben gideceğim. Hayır, kim aldı? O aldı. Arkadaşlar geri saat küçük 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 karsız kalınca ölünüyor. O yüzden bulmam lazım. Ama orada bıraktı gittiler mallar. Ben buraya niye tırmandım boş yere? Çekil lan. Oh bitti. Tipe bak, nobun önüne giden. Gri tip mi olur Allah aşkına? Bak benim en azından tipim gri değil, insan rengi. Nasıl tip? Tipe bak tipe. Hmm. Ya yine oyundan çıktım. Hadi oyun seçelim. Lan bu dedim. Az daha ödüyor. Ödü ya.
Korktum ya. Touch I D'yi soruyor. Orada Touch I D. En fazla sarı renk saçım. Kahverengi, mavi, kah açık kahve. Açık pörmelere git diyor bana. Aa, şansıma bakın. Kim izleyecek, yazık ona. Ya şuraya gitsenize mal mısınız? Hani üstüme bal dökülmüş. Üstüme bal dökülmüş, o daha önemli. Neyse değiştiririm biraz. Kompota katapaka düşüyor. Hangi gözümün önünde? Minecraft mı çekseydim acaba? Bakın oyun çökerteceğim. Kompaktör düşüyor. Kompaktör. Şansıma bak. Üstüme bal dökülmüş. Hadi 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 hadi. Yazık. Şirin Baba öldü. Tepeme çıkma. Bak canım. Şirin Baba öldü. İyi ben ölmedim. Aa yazık yazık. Bir kişi gitti. Yazık. Kompaktör öldürür. Kompaktör. Niye? Su çıkarıcı deniyor ona. Ya bir kere daha olsaydı. O tip değiştiriciyi alana kadar oynayacağım ya. Videoyu zor koyuyor zaten. Ne az daha hızlı. <gasps> iki yüz altmış lira. Hem daha üç yüz on. Aa, kapı çaldı. Bekleyin arkadaşlar. Tam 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 tam. Kapı çaldı arkadaşlar. Hmm. Şuradan gideyim. Şuradan gideyim. Su sesi geliyor. Şuradan gideyim. Hadi. Hadi. Hmm. Aa, azıcık kaldı. Ya şuraya ya şura.
Hmm. Bitti oyun. iki yüz yetmiş lira. on dört Robux. seksen Robux. Yuh. Şimdi iki saniyede şuraya gelip geçiyorum. Aa, bu çok kolay. Tahtiyı buldum. Hmm. Ve ben bineceğim. Binemedim. Böyle köşede bekleyeceğim. Nereden düşecek? Hmm. Niye niye niye? Gitsem hiçbir şey olmaz. Ben biraz önce ne oyun oynuyordum? Güzel oyundu ya. Kendi oyunum değil mi? Ben de bir şey unutmuşum. Bir şey, bir şey, bir sürü bir şey. Neyse videoyu sonlandırmaya gideyim. Neyse kimse hayatta kalamadı.